Hello Furkan, how are you?
I am fine, thank you.
Merhaba Furkan, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Okay. Furkan, eh, let's test our senses. Hadi e, duyularımızı test edelim. Şimdi bir tabakta önünde on tane kuru yemiş var. Bu kuru yemişleri sırasıyla e, onar saniyede yiyerek test edeceksin. E, gözün kapalı, kulağın konuyla alakasız. Dolayısıyla e, dokunma duygun, tat alma duygun ve e, koku alma duygun aktif olacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Okey. Evet. Şimdi şu elini bana ver. Evet. Bir, bir numara. on saniye süren başladı.
Hmm, bakalım şimdi. Eller anlamadım.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sordum olmadı. Fındık.
Fındık yani hazelnut. Okey. Fındık yani hazelnut.
Doğru mu?
Doğru. <clears throat> iki. Ver elini bana.
Bu.
Evet. Şeklini, kokusunu ve tadını kontrol ederek.
Hmm. Şekliyle eledim. Hmm.
Evet.
Anlamadım.
Hı hı.
Koklayayım bir de. Yine anlamadım. Bir de tadına bakayım. Hmm. Ee, neydi ya bu? Anladım da.
beş, dört, üç, iki, bir.
Hmm. Fındığın nesi mi ya bu?
Anlamadın mı?
Anlamadım.
Okey. Boş bırakıyoruz.
Hı
<coughs> üç numara alalım.
hı.
Hı hı.
Nerede bizim bu? Burada mı?
Evet.
Hmm, bu kesin. Elim hmm, anlamadım. Kokudan da alamadım.
Let's check what is it.
Hmm, beyaz bir şey sanırım bu.
Ne o?
Hmm. Beyaz fındık.
Beyaz fındık. Beyaz fındık derken? Beyaz fındık diye <laughs> bir şey var mı?
Yok beyaz.
Beyaz nohut mu?
Yok, nohut diye bir şey yok.
Beyaz nohut değil. Okey, eksi.
Hmm.
Hı hı. Evet. Diğerine geçiyoruz. Ver elini. Hı hı.
Hepsini de bilemedim. Bu mu?
Hı hı.
Bu neymiş? Hmm. Sanki bir şey benziyor bakayım. Hmm. Badem.
Okay, it's almond you said. Okay.
Doğru.
Hı hı.
Hmm. Ama tatları çok güzelmiş ha.
Hı hı. Evet. Bir sonraki, ver elini.
Bu mu?
Küçük, evet. Bu.
Alamayayım. Bu neymiş?
Hı hı.
Hmm, herkesin bu şey ya. Mısır mı? Bakayım. Bu ne?
What is that?
Hmm. Mısır mı acaba?
Son üç, iki, bir.
Bulamadım.
Evet, bulamadın. Çok güzel. You couldn't find it out. Okay, what is the next? Give me your hand. And this.
Bu, bu.
Okay, you can check the shape and you can uh, smell it.
Ceviz.
Oh, even you didn't have the taste, you said walnut. It's okay, very good.
Hmm.
And what is the next? Mm-hmm. Give me your hand. And finish the, uh, your walnut first. Bitir cevizini. Evet, şimdi bu. Hazır mısın?
Hmm.
Okay.
Hmm. Bakalım önlendim. Hmm. Bu ne?
Evet, bu ne? What is that?
Kesinlikle mısır değil.
Hı hı. Ne olabilir?
Hmm.
Son
Hmm. Tatlı bir şey gibi. Hmm.
üç, iki, yine bulamadın.
Bulamadım yine.
Çok güzel.
Kaç, bu, kaç tane bulamadım ki ben?
Okay, what is the next? Give me your hand.
Bu. Al gelmedi.
Şu. Okay.
Aldım. Hmm, çok değişik. Benim de çok değişik şeyler koyuyorsun. Alamadım.
You didn't find it out? Bulamadın mı? Okay, very nice. And what about this one? Give me your hand. And get this, yes.
Aslan mı bu?
Okay.
Hmm. Mısır aslında.
Hmm. Sos mısır, huh?
Evet.
Okay. And what is the next one? Give me your hand.
Biliyor musun?
Yes, this is one. This is last.
Hmm. Fındık. Yok, fındık değil be.
What is that?
Fıstık. Yok, fıstık da olmaz. Ana.
What is that?
Hmm.
Last five, four, three.
Az önce beyaz şey, bu da onun şey sarısı galiba.
Ha, evet. Okay. Yani bu leblebi gibi bir şey mi?
Evet, leblebi zaten, ben onu demeye çalışıyorum.
Hmm. Okay. Tamam, aç şimdi gözünü.
Açtım. Hı.
Sırasıyla bakalım. Bir, fındıktı. İki, fıstıktı. Üç, tuzlu nohuttu. Dört, bademdi. Beş, ay çekirdeğiydi. Altı, cevizdi. Yedi, Antep fıstığıydı. Sekiz, kabak çekirdeğiydi. Dokuz, soslu mısırdı. On, leblebiydi.
Bak.
Bakalım kaç tane doğrum var, yanlışım var. bir, iki, doğrularımı sayayım. bir, iki, üç, dört, beş tane.
Hı hı. Hı hı. bir, iki, üç, dört tanesini bile şey yapamadın, tahmin edemedin. Bir tanesini de yanlış tahmin ettin. Aslında doğru tahmin etmişsin. Yani ne demek istediğini sonradan anladım. I just finalized that you have five rights, four uh, no answer and one wrong answer. But that wrong answer might be true because you knew that, but you didn't give me the right name for it. Okay, Furkan, thank you very much.
Thank you. Goodbye everybody.